Palworld başlangıç rehberine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinizdedir umarım. Palworld'ün detaylarını bahsedeceğim. Nasıl başlanması gerektiğinden bahsedeceğim sizlere. İleride alınması gereken önemli achievement'lar, önemli geliştirmeler nelerdir onlardan bahsedeceğim. Ben biraz level kastım. üç gündür de sunucumuzda oynuyoruz. Sunucumuza beklerim. Sunucumuzun destekçisi olan Lagofast'e de buradan teşekkürler. Hemen Lagofast yazıyoruz. Lagofast'e giriş yapıyoruz. İnternet sitesine tıklıyoruz hocam. Hemen aşağıya. Aşağıda zaten çıkıyor. Hemen Palworld'e tıklıyoruz. Burada belli başlı sunucular var. sekiz player, on altı player, yirmi dört ve otuz iki kişilik sunucularımız mevcut. Biz premium kullanıyoruz. otuz iki kişiye kadar destekliyor sunucular. Haberiniz olsun. yedi yirmi dört hizmet. Serverda lag yok. Bak bir haftadır test ediyorum. DDoS koruması. yedi yirmi dört support. Yani Discord'dan ticket açtığınız an size geri dönüş yapıyorlar. Al, satın alımınızın da iki saat sonrasında hemen sunucunuzu açıyorlar arkadaşlar. Yayıncılar özel hizmetleri de var. bir versus bir turnuva da yaptırabiliyorsunuz. Destek sağlıyorlar bu açıdan. Sunucuyu yeniden başlatmak isterseniz support'a yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben sunucuyu yeniden başlatmak istiyorum. Tak hemen başlatıyorlar. Hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Bir problem yaşadığınızda hemen ulaşabiliyorsunuz. Lagofast'e buradan teşekkürler. Şimdi oyuna geldim. Ben şu an ikinci base'imi kuracağım. Size göstereceğim. Benim bütün achievement'larım aşağı yukarı. Bütün olmasa da gerekli şeyler açık. Şimdi Palbox. Bir base inşa etmek istiyorsanız Palbox. B'ye basıyorsunuz. Palbox'ı seçiyorsunuz. Kuruyorsunuz. F'ye basarak da bunu koyuyorsunuz. Yani craft ediyorsunuz. Türkçesi yapıyorsunuz. Yapı yapıyorsunuz diyebilirim. Craftlayalım hocam. Seriden. Sunucuma beklerim, aşağıda detaylarını paylaşacağım. Twitch'te canlı yayındayız. Ona da beklerim hocam. F'ye bastım. Pal yakalıyorsunuz. Bu pallar nasıl yakalanıyor onu da göstereyim. Hemen size şu kürelerden pal spear craftlamanız lazım. Veya böyle gezerken yerde falan da bulabiliyorsunuz. Hemen şu yaratığın canını azaltalım. Bir level iki levelle başlayacaksınız. Normal bow craftlayın bu arada oyun başında. Ya burada varlar. Hemen canını azaltalım. Bunda farklı şeyleri var. Q'yla tutuyorsunuz. Bak bunda yüzde on capture. Bu ilk gelen. Bunu attığımda mesela şansı daha düşük oluyor. Bir üst seviyesi var, bir üst seviyesi var. Yükseliyor. Şu an elli levele kadar mevcut. Şu an mesela capture'ladık arkadaşı. Bu capture'ladıklarımız, hemen onu bırakıp devam ediyorum. Şunu atayım, o arkadaşı ilgilensin. Bu capture'ladıklarınızı E ile çıkartabiliyorsunuz. Buradan da düzenleyebiliyorsunuz. Mesela ben neyi çıkartmak istiyorum? Ben bu arkadaşı çıkartmak istiyorum diyelim. Bunu alıp buraya koyduğumda artık üstümde olmuyor. Veya alıp bunu eve de koyabiliyorum direkt. Eve de yerleştirebiliyorum yani. Bilginiz olsun. Eve koydum. Var mı başka şöyle yüksek levellerimiz? Eve koydum, eve koydum, eve koydum gibi gibi değişiyor yani.
Evi böyle doldurabiliyorsunuz. Tabi bu level level artan bir şey. Evet, savaş çıktı. Böyle kendileri gördükleri bu alanda gördükleri moblara saldırıyorlar. Şimdi bunun belli bir alanı var. Bizim evimiz şuraya kadarmış. Tabii ben bunu geliştirdiğim için alanı daha büyük. Sizde bir tık daha küçük olacaktır. Nasıl geliştirdiğinizi de göstereceğim tek tek. Ok yay nasıl craftlayacağınızı da göstereyim. Hemen bir workbench atıyorsunuz. Oyuna başladığınız gibi workbench'i craftlıyorsunuz. Özelliklerine göre de yardımcı oluyorlar bu arkadaşlar. Özelliklerini de anlatacağım. Sopa, kazma, baltayı kesin craftlayın. Torch da craftlayabilirsiniz. Gece üşümemenizi sağlıyor. Torch'u elinize aldığınızda. Pal Fire'ı buradan üretiyorsunuz. Paldium Fragment bir adet. Odun ve stone'la üretiliyor. Yerde de bulabiliyorsunuz ama genelde maden olarak da bulabiliyorsunuz. Bakın yerde mavi mavi parlıyor. Gördünüz mü? Bunu böyle aldım. Gidip craft atabiliyorum hocam. Şimdi ondan sonra Repair Bench. Repair Bench, ben şu an bunu yere koyuyorum. Burası benim yeni base'im olacak zaten. Bu arada o özelliklerini anlatayım tek tek sizlere şu pallarımızın. Bunlara pal deniyor. Ben Pokemon da diyebilirim. Fark etmez. Şimdi bu arkadaşımız mesela oyunun başında Rush var. Binek yapabileceğiniz, mining yapan çok süper bir pal Pokemon. Şimdi bunun mining özelliği var. Kinding var. E, pişirme görevini üstleniyor. Yemeklerinizi pişiriyor kendileri. Watering var. Sulama yapıyor. Tarla kurabiliyorsunuz. Sulama yaptırabiliyorsunuz. Planting var. Ekim işlemini yapıyor. E, elektrik üretenimiz var. El işlerini yapanlar var. Gathering yine aynı şekilde planting ile birleşik. Lumbering var. Odun kazabiliyorlar. Ee, sağlık çantası üretebiliyorlar. Soğutma görevi var. Farming var. Transporting var. Mesela örnek veriyorum. Odunu kazdı. Ben buraya chest atarsam gelip chest'e koyacaklar o odunu. Wooden chest koyalım bir tane. Bak o kazdıkları odunu getirecekler buraya. Toplayıcımız yok. Toplayıcımız yoksa getirmezler bu arada. Toplayıcı olmazsa getirmiyorlar. Özelliklerine buradan bakabiliyoruz. Bunlarda toplayıcılık yok. Bunlarda toplayıcılık yok. Bir tek bu arkadaşta toplayıcılık var. Bunları dolduralım. Toplayıcılık yapsınlar bize. Bakın mesela odunu aldı, getiriyor, sandığa koyacak. Sandığa bu arada karışık koyuyorlar. Bunlara yakın zamanda güncelleme gelir. Raid özelliği gelecek. Base'lere saldırabileceğiz. Çok çok güzel bir özellik. Ee, yol haritası da açıklandı zaten. Bekliyoruz biz. Yani son hızla bekliyoruz. Yemek yapmak için campfire atıyorsunuz arkadaşlar. Yolda çalı çırpılar var. Oradan berry elde ediyorsunuz. O berryleri pişirebiliyorsunuz. Nasıl pişirdiğinizi de göstereyim. F'ye bastınız. Red berry topladınız. Buradan direkt start diyorsunuz. Ateşli bir yaratığınız varsa otomatik pişiriyor. Siz sadece gidip F'ye basıp alıyorsunuz yemeğinizi. Bilginiz olsun. Repair'dan da itemlarınıza, itemlerinize repair atıyorsunuz. Leather'ım yokmuş benim. Şu an armor'umu dolduramıyorum. Armor'umun canını dolduramıyorum. E'ye bastığınızda Partinizdeki yaratıkları seçip E'ye bastığınızda buradan istediğinizi çağırıp geriye koyabiliyorsunuz. Işıltılılar var bir de. Bunlar daha büyük oluyorlar normal moblardan. Bir tık daha güçlü olabilirler belki. Özelliklerine bakmadım. Bu arada sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum. Aşağıdan Discord'dan bana ulaşırsanız çok çok mutlu edersiniz. Daha bol bol yerimiz mevcut hocam. Oynamak isteyen varsa bir versus bir turnuvada yapacağız. Lagofast sağ olsun. Buradan base'inizi upgrade atabiliyorsunuz. V'ye bastınız, base'inizi upgrade'leyebiliyorsunuz. Burada building mill diyor. Burada mill yok mesela. Mill craftlamadığım için bana yok diyor. Gidip de mill craftlarsam eğer craftlayamıyorum. Yeterli malzemem yok. Gelelim zemin oluşturmaya. İlk başta tahta bir zemin oluşturun. Daha sonra taşa geçin. on sekizinci seviyede taş açılıyor. Taş zeminlere geçin. Yükselti de yapabiliyorsunuz. Mesela ben base'imi yukarıda yapmak istiyorum diyebilirsiniz yani. Ha, yaratıklar için biraz sorun olabiliyor. Onu da söyleyeyim. Haberiniz olsun. Yani çıkıp inmelerinde bazen problem yaşayabiliyoruz. Acıkmış karakterim. Sağ tıklayıp sol klik attığımda istediğimi doyurabiliyorum. Öyle güzel bir özellik var. Onun dışında oyunda çok fazla detay var. Mesela Lagofast uygulamasına girelim. Lagofast'e girelim. Size çok güzel bir şey göstereceğim. O yüzden giriyorum. Ee, çoğu firmanın yapmadığını yapıyor Lagofast. Zaten direkt karşımıza da çıkıyor. Buraya palworld yazalım. Palworld yazdım. Boosting de alabiliyorsunuz. Europe'da oynuyorum bro. Burada bana özel sunucuları e, gösteriyor. Europe'da en yakın. Bize daha az ping verecek sunucuları gösteriyor. Frankfurt'muş mesela. İstersem V P N'de kullanabilirim. Buradan guild, ya, kombolar. Bunu hiçbir yerde bulamazsın şu an. Bu çok çok değerli bir bilgi. Pattern bir, Pattern iki, Result var bir de. Yani standart. Lambal kullanılıyor. Kativa kullanılıyor. En güçlüleri böyle sıralamışlar. Bunları combine ediyorsunuz. İleriki videolarda nasıl combine ettiğinizi de gösteririm. O, oyunun başı için biraz zor bir şey. Sonra Tab'a bastık. Teknolojiler. İlk başta bu bir levelde bunlarla başlıyorsunuz. Sonra pal e, topu üretebiliyorsunuz. Pal box koyabiliyorsunuz. Zaten direkt iki level oluyorsunuz. Açacaklarınız. Ben bunların hepsini açtım. Siz de açabilirsiniz. Aynı şekilde şöyle gösteriyorum. Ya en önemlilerinden bir tanesi bu bu arada. Hani Grappling Gun boss kesip e, Ancient teknoloji elde ediyorsunuz. Büyük bosslar var. M'ye bastım. Büyük bosslar haritada böyle büyük şekilde gösteriyor. Gumos'u kesmemişim mesela. Gumos'u kesebilirim. Fast travel noktalarımız var.
Base'inizden istediğiniz fast travel noktasına ışınlanabiliyorsunuz. Ben haritanın bayağı bir kısmını gezdim. Düşük levelde de gezdim yani çok problem yaşatmıyor. Base'den de şöyle ışınlanıyorsunuz. Buradan geldim. Şey C'ye bastım. Fast Travel'ı açtım. Diğer base'ime gidiyorum mesela. Çok kolay. Çok çok basic. Hemen iki saniye sonra da açılıyor oyunum. Hemen yemeğimizi alalım. Sağ tıklayalım. Aç olan var mı mesela bizim ekipte? Aç olanları doyuruyorum. Sonra kendimi doyuruyorum gibi oldu. Ok yapın. Mutlaka ok en önemlilerinden bir tanesi. Ok yayınızı yapın oyun başında. Kurulduğum yerleri de göstereyim. Şu kısımda başladık biz. Oyunda başlangıç yerleri var. Şu aşağı kısımlar ve sol yukarı kısım var. Biz aşağı kısımda başladık. Tam burada. Buradan dümdüz geldik. Şuradaki boşluğa evimizi attık. Ha, daha arkada da atabilirsiniz ama en rahat bu boşluk. Hem kırmızı alana da yakın hem tundura alanına da yakın. Buradan direkt iki tarafa da ulaşabiliyorsunuz. Map'in de ortası sağa sola giderken de rahat oluyor. Bilginiz olsun. Ve buradan böyle devam ediyor. Map bayağı bir geniş anlayacağınız. Çok büyük. Crafting Table'a gelelim. Şimdi Crafting Table'ı koydunuz. Baltanızı kazmanızı yaptınız. Old Bow craftlıyorsunuz. Fiber lazım. Fiber odundan çıkıyor. Biraz karışık oluyor olabilir. Ee, düzeltmek isteyenler yorumlarda belli edebilir. Bu arada bahsettiğim berry'ler bunlar. Üstüne geldiğinizde red berry yazıyor. Kazmayla da şu mavi taşları kazarsanız palyum elde ediyorsunuz. Palyumu da bu şekilde elde edebilirsiniz. İsterseniz ilerleyen levellerde bir crusher koyup, kırıcı koyup, Türkçesi de oyunda Türkçe yok ama kırıcı koyup bu şekilde fiber de elde edebilirsiniz. Aynı şekilde cancellayalım. Palyum da elde edebiliyorsunuz. Buraya bir tane sulamacı koyduğunuz zaman watering yazıyor zaten gerekli olan. Üstlerinde yazıyor. Koyabiliyorsunuz. Odun, taş belli bir süre sonra hiç umrunuzda olmuyor açıkça söyleyeyim. İki seviye olanları var bunların. Mesela örnek veriyorum, bunun odunculuğu iki. Bu sırf gidiyor odun kazıyor. İşte bunun mining'i bir. Boş kaldığında mining yapıyor. Bu arkadaş var Tombat, geceleri çalışıyor özellikle. Bunun mining, mining'i iki. Yani kazması iki. Şu oyun başında bununla bunu yakaladığınız zaman size çok çok rahat ettirecek. Fox da yakalayın çünkü yemek pişirmede Fox'lar kullanılıyor. Oyunun başında. Daha sonrasında böyle benim gibi ejderha yakalayıp ejderhanın yemek pişirmesini de sağlayabilirsiniz. Çok güzel gözüküyor bu arada. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Sunucuma beklerim. Yayınlara da beklerim. Go! Bas!
İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana on sekiz tane sıkarak da King of Rap. Döndü geri bastığı yeri yıkarak.